Değerli dostlar, bazı konularda sizlere açıklama yapmak istiyorum. Şimdi beni çok yakından tanımayan, neler okuduğumu bilmeyen, neleri araştırdığımı bilmeyen, ne düşündüğümü bilmeyen kişiler, yok sen Atatürkçüsün, yok sen şusun, yok. Kardeşim ben insanım. Benim bakış açıma göre Türk, Kürt, Laz, Çerkez, ben bunlara bakmam. Ben insan mıdır, ahlaklı mıdır ona bakarım. Bir sonraki mevzumuz liderler. Ben örnek veriyorum, Latozu var. Mesela çoğu kişi bunu bilir bilmez. Bildiğim kadar puta tapan birisidir. Ama çok güzel sözleri vardır, okurum. Müslüman bilim insanları vardır, kitaplarını okurum, sesli dinlerim. Şimdi ben o sözü alıp yazdığım için putperest mi oluyorum? Hayır, olmuyorum. O adam yaşamıştır bir şeyler ve bir söz, bir yazı kaleme almıştır. Okurum, analiz ederim, doğruysa yazarım. Doğrunun tarafı olmaz değerli dostlar. Şimdi bir öteki mevzumuz, biz de içeride bölünmüşüz. Türk, Kürt, Alevi, Çerkez, şeriatçı, dinci, solcu, sağcı. Değerli dostlar, ya şunu artık anlayın. Solda da bozuk insan vardır, sağda da bozuk insan vardır. Solda da kaliteli düzgün insan vardır, sağda da kaliteli düzgün insan vardır. Şimdi önemli olan baştaki, işin başındaki adam değil de arkasındaki adamların ahlaklı mı, dürüst mü neler yaptığıdır. Ama biz ne kadar buradan boğazımızı patlatsak da bir sayfa bile kitap okumayan insanlar bizi anlamayacaktır. Ben sizlere niçin bazı konularda mesela Atatürk'ü niye savunduğumu, bak yanlışları da vardır, doğruları da vardır. Bu insan ölmüştür ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. Ve niçin saygı duyulması gerektiğini sizlere anlatacağım değerli dostlar. Bu videoyu da paylaşalım. Ve benim söylediklerim de yanlış olabilir mi? Olabilir. Ben ona bir şey demiyorum. Ama tarih ve kaynaklar ve benim hayal dünyam, zihnim sorgulayan bir insan olarak ben böyle düşünüyorum. Şimdi birinci mevzumuz değerli dostlar. Osmanlı İmparatorluğu 600 veya 900 yıl neyse dünyada diyelim ki dünya yönetti diyorlar. Şimdi yanlış anlamayın beni ama bunun son dönemleri çok sıkıntılı geçmişti. Biz şunu gördük.
Osman Bey, Süleyman Şah, bunların türbeleri düşman çizmeleriyle çiğnenmiş ve yapılmayacak şeyler yapılmıştır. Yani bizim zamanı atalarımızın zamanında bazı yerleri savunamamamızdan dolayı buralar çiğnenmiştir değerli dostlar. Ve bazı bölgelerde ve şu anda günümüzde de var, gene güçsüz kaldığımızdan dolayı mazlum insanlar vahşice katlediliyor. Çocuklar, bebekler ölüyor. Şunlar bunlar oluyor. Bunları duyuyoruz. Şimdi bir değişik mevzu, işte konudan konuya atlıyorum da mazur görün beni. Yani bazı şeyleri çok saatlerce konuşup tartışmak lazım. Ama maalesef bu kısa sürede sizlere inşallah bir şeyler anlatmışımdır. Bir şeyler düşünmenize vesile olmuşumdur. Şimdi gel gelelim asıl mevzuya. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemi Birinci Dünya Savaşı'na girmeden sakin 15-20 yıl, yani savaşsız ufak tefek şeyler yaşamış bir imparatorluktu. Ve Birinci Dünya Cihan Harbi'ne katıldık. Bu savaşta 9-10 sene, artık 6-7 sene süren var diyen var. Neyse tam hatırlamıyorum şimdi. Ve sonunda ağır bir yenilgi aldık. Her aileden bir şehit, neredeyse gazi, Anadolu paramparça olmuş. Yani işgale uğrayacak pozisyona gelmiş. Savaşacak asker kalmamış köylerde. Ve bir imparatorluk yenilmiş arkadaşlar. Ve yıllarca kollamış olduğumuz medeniyetler, ırklar bizi sırtımızdan vurmuş, düşmanla anlaşma sağlamış ve kendilerine devlet kurmuşlardır. O bugünkü onların torunlarının ceza, yani suçu değildir. Onların ceza çekmesine gerek yoktur ama nitekim geçmişte atalarının ihanetlerini bugün torunları çekmektedir değerli dostlar. Okuyun, araştırın ve bakın. Bu yıkıntıların arasında imparatorluk savaşı kaybetmiş ve o zaman imparatorluğun başındaki Vahdettin padişah Sevr Antlaşması'nı imzalamak zorunda kalmıştır. Sevr Antlaşması'na göre de ülke dörde bölünmüş, İstanbul'un doğu ve batı yakası da uluslararası güçlere himayesine geçmiş bir pozisyonda bulunuyordu. Askeri güç oralarda bulunduracaklardı. Çünkü boğazların kontrolü için. Bugün ne oldu? Bugün boğazlar gene bizim kontrolümüzde değil ama karada gene bizim askerimiz, polisimiz, bizim halkımız vardır. Ama boğaz uluslararası gemilerin geçebileceği, düşmanlarımız bile namlularını bizi çevirerek geçebileceği bir pozisyondadır. O zaman ecdadımız Yapabileceğinin bence en iyisini yapmış, Sevr Antlaşması'nı kabul etmemiş, Kuvayi Milliye'yi örgütlemiş ve bunun başında da Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve cesur Anadolu halkları bir direniş sergilemiştir. Değerli dostlar, büyük bir sıkıntı. Siz o zaman da olmadığınız için bugün ancak lak lak luk luk siz gerçek silahların atıldığı, düşmanın saldırdığı ve zorlukların olduğu bir dönemi düşünün. Araba maraba yok. Böyle bir dönemde ecdat Kuvayi Milliye'yi kurmuş, örgütlemiş ve anlaşma gereği işgal kuvvetleri bizim sancağımızı indirip kendi sancaklarını dikmek için herhangi bir silahlı güçle de karşılaşmayarak sadece belli bölgelerde hak direnişiyle karşılaşılmış ve bir Osmanlı'nın kabul etmiş olduğu anlaşmaya tersi bir hareketle o anlaşmayı kabul etmemiş ve halk olarak örgütlenmiş ve bir mücadele vermiş, düşmanı topraklardan sıyırtmış, atmış ve bir Lozan Anlaşması imzalanmış. Ve Lozan Anlaşması da bugünkü sınırlarımızı belirlemiştir. Ve bazıları diyor ya işte 50 metre ötede Yunan adası var. Ya kardeşim var da o zamanın şartları o kadarına müsaade etmiş. Onu sağlayabilmişler. Biz onun üzerine ne koyabildik, ne kadar ilerleyebildik, o da bizim sorumluluğumuzda olan bir şeydir. Yapamamışsak bizim bedelini ödememiz gereken bir şeydir. Şimdi bu insanlar bir de ne yapmış? Bir kişinin diyelim ki yönetiminde olan ülkeyi almış, bütün halka vermiş. Ve bu halka vermesiyle bugün cumhurbaşkanları, başbakanlar bu ülkeye hizmet etme şerefine, onuruna layık olmuş. Ve Atatürk'ün gene savunduğu bir şey, İstanbul'dan değil, merkezi bir yerden ülkeyi savunmamız gerekir. Ve diyor ki tamam biz büyük bir imparatorluğuyuz. Çok yerde soydaşlarımız vardır ama bugün ana toprak hatları yani evimiz şu anda saldırıya uğramaktadır. Biz önce evimizi kurtarmalıyız. Bazıları da var, yok hayır biz diğer uç sınırdan başlamamız gerekir diye düşünenler vardı. Ne yapıldı? Bugün Allah'a şükürler olsun PKK hariç bir ülkeyle şu anda bir oradan biz çok ağır darbeler gördük. Ve nitekim geldiğimiz noktada bugün görüyoruz 50 bin 40 bin vatan evladımıza ağır bedeller ödeten şerefsizler, mecliste onun ismi okunuyor. Ben utanıyorum, diyecek söz bulamıyorum.
Ne yaptıklarını da bilmiyorum. Bu bir siyasi konuşma oldu. Ben de şimdi bunu niye çünkü mesajlar alıyorum arkadaşlar. Benim düşüncelerim bu. Bu sevmeyebilirsin ama saygı duyulması gereken mevzulardır. Sonra Osmanlı'nın borcu Cumhuriyet döneminde 1950 yılına kadar ödenmiştir. Borcu da kabul etmişizdir. Sancak aynı sancaktır. Toprak aynı topraktır. Kan aynı kandır. Ama bugün bu ülkeler bu Anadolu insanı, bu diyelim ki insanlar Selahaddin Eyyubileri yetiştirmiş, Kanunileri yetiştirmiş, Fatihleri yetiştirmiş, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'leri çıkarmış. Ama inanın ki daha da öyle bir sıkıntımız var ki o insanlar, o gibi insanlar daha çıkaramayacağız maalesef. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin ama şunu unutmayın. Hepimiz ekmeğimiz için çalışıyoruz, mücadele veriyoruz. Lütfen fitne ateşine düşmeyin arkadaşlar. Hepimiz insanız. Doktora gittiğimiz zaman dilini, ırkını, mırkını sormuyoruz. İçimizde çok şerefsiz insanlar da var, çok dürüst insanlar da var. Kardeş olalım, birlik olalım ve şu andaki mevcut olan sistemi nasıl iyileştirebiliriz, nasıl düzeltebiliriz? Onun için mücadele vermemiz lazım. Bugün bir diyelim ki AK Parti iktidarı vardır. 22-30 senedir neyse ne sıkıntılarımız var? Başta eğitim, hala da eğitimi tartışıyoruz. Ne sıkıntılarımız vardır? Enflasyon, para değer kaybetmiştir. Çözüm bulamıyoruz. Ne sıkıntımız vardır? Adalet sıkıntısı vardır. Yok diyen halt etmiştir. Var. Nitekim mahkemeler 7 sene 10 sene sürüyor. Liyakat sorunu vardır. Vardır arkadaşlar. Buna bile çözüm bulunamamıştır. Yani yolsuzluk, her şey var. Bunlara çözüm bulunamamış. Değişik değişik şeylere çözüm bulmaya çalışıyorlar. Önce bu 5-6 temeli güzel, nizami şekilde düzenlemek gerekir. Adalette sıkıntı varsa, oralarda buralarda sıkıntı varsa yapacak bir şeyimiz yok. Ama şunu unutmayın değerli dostlar. Bu vatanda yaşıyorsanız asla ümidinizi kaybetmeyin. Sizden istirhamım. Bazı cümleleri kuramıyorum. Çok şu anda kafam allak bullak. Yanlış da yapmış olabilirim. Sürçülisan edersem affola kardeşlerim. Sizden ricam şudur. Dinlediğiniz kişilerin her dediğine inanmayın. Okuyun, araştırın ve asla ümidinizi kesmeyin. O bizim atalarımız.
Bedel olarak kanlarını verdi, canlarını verdi, mallarını verdi, onur ve izzetlerini verdiler değerli dostlar. Ama vatanı vermediler. Biz de bak gene Allah'a şükür o durumlarda değiliz. Pes etmeyeceğiz. Sürekli okuyacağız. Sürekli kendimizi geliştireceğiz. İşimizi dürüst yapacağız. Doğru yapacağız. Korkmayacağız ve bir taş üstüne bir taş koyarak bizden sonraki nesillere güzel bir ülke bırakacağız değerli dostlar. Bizim görevimiz budur. Bir de şöyle bir şey var. Şeriat diyorlar arkadaşlar. Bakın bugün şeriatı savunan, bakın şeriatı ben de şeriatın açıklaması adalettir. Adalet olsun istiyorum. Ve ben hatta ileriye de gitsin, daha beter cezalar uygulansın isteyen insanlardanım. Çünkü yaşayan bilir değerli dostlar. Biz büyük bir sıkıntıya kalmadık ama insanlar sıkıntıya kalmıştır, malını kaybetmiştir, dolandırılmıştır vesaire. Çin'de bazı örnekleri vardı. Dünyanın çeşitli yerlerinde örnekleri vardır. Çin'de mesela telefon dolandırıcılarına idam cezası verildi. Bizde de belli ne oldu, ne gitti. Üzülüyorum değerli dostlar. İşte bunları çözmemiz lazım. Yeni anayasa, yeni anayasaya uğraşacaklarına bu eğitime dediğim bazı başlıklara uğraşılması lazım devlet yetkililerinin ve ben bir de okuyan insanların, bilen, araştıran, kibar, zarif insanların devlet yönetimine gelmesi isteyen olması gerektiğini düşünen kişilerdenim. Akıllı insanların ülkeyi yönetmesi gerektiğini düşünen insanlardanım ve paralarımızın yapay zekaya, teknolojiye aktarılmasını isteyen bir vatan evladıyım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.